Değmem benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım ay.
Komutanım geliyor değil mi?
Kim?
Yasemin.
Geliyor geliyor gelin hanım. Akşama nikah kıyarsınız. Ulan Boran, sen kalk ta Prizren'den Suriye'ye gel.
Prizren komutanım. Prizren.
Prizren.
Evet.
Dünyanın dört bir yanında savaş. Sonra internetten bulduğun bir Türk kızına teslim ola. Yasemin de Yasemin. Ne Yasemin'miş arkadaş?
Kader komutanım. Kader.
Ha, kader. Bizi sınır boylarında kaçağa çıkaran da kader. Sana gelin hanımı bulduran da kader. Canına yandığım kadar. Ne yapacağı hiç belli olmuyor. Amcayı hazırla. Kaderin geliyor. Selamun aleyküm.
Babam nerede?
Arabada. Dinleniyor. Emanet. Alacan. Ne konuştuysak o. Kızla telefonu gönder, babanı al.
Sana telefonu vereceğim. Ama kızla bir işin yok.
Yok ya. Allah Allah. Boran yürü gidelim. Bu boş boğaz işi olmaz. Yasin! Telefonla kızı gönder. Maraza çıkarma lan!
Telefonu kıza ver yolla. Bir adım kız, bir adım baban.
Bırak kolumu.
Korkma.
Al şunu. Yola. Gelsin. Gelsin. Olacak mı oraya? Kızı yollamazsan babanı unut.
İyi misin baba?
İyiyim.
Doğruyu söyle, iyi misin?
Kendini tehlikeye atmasaydın.
Sen atmaz mıydın?
Kız.
Şimdi çok hızlı hareket edeceğiz.
Yasemin. Korkma. Ver telefonu. Sınırı geçince çözeceğim. Tamam mı? Tamam. Hayır. Hayır korkma.
Boran bak istersen.
Ne?
Ben de istediğiniz...
Ne? Bizim istediğimiz ne?
Boran, haydi çabuk çabuk.
Ne oluyor?
Senin telefon.
Ehlen ve sehlen Yasin. Hayırdır? Köprü başında pikniğe mi çıktınız? Yasin, Atmaca'nın emanet emire ulaşmamış. Sizde diye duyduk. Bak, bir de misafir almışsınız. Kız kim?
Kız bizim. Karşıya geçireceğiz.
Karşıya geçireceksin. Geçireceksin de telefonla ne edeceksin?
Getireceğiz.
Getireceksin de paşam. Kaç gün oldu? Bak, patron dünyanın bir ucundan kalktı geldi buraya. Çoluğunu çocuğunu bıraktı. Oldu mu şimdi bu? Ha? Oldu mu lan?
Ha, korkma. Korkma. Telefonu versin döneceğiz. Döner dönmez de nikah. Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Telefonu al gel.
Tamam abi.
Cevdet. Kız.
Kız bunların abi karşıya geçireceklermiş.
Onu da al getir.
Telefonu ver, telefonu.
Bizde yamuk olmaz Cevdet. Hele atmacaya hiç olmaz.
İyi. Kızı da ver.
Hadi lan! Sebep?
Sebep patronun emri kardeşim. Hadi. Hadi.
Boran, kızı indir.
Komutanım, kız benim.
Yok Boran sen delirdin. Atmaca istedi. Kızı vereceğiz.
Telefonu verdik. Hesap kapandı. Kızdan kime ne?
Lan sana ne kime neyse kime ne? Hesap atmacanın hesabı. Kızı istemiş vereceğiz. Seni istese seni de vereceğiz.
Vermem.
Boran.
Telefonu alsınlar, gitsinler. Kız benim dedim.
Lan oğlum.
Vermem ulan! Vermem, kız benim!
Lan oğlum sakin ol, manyak mısın?
Vermem ulan!
Araç geliyor. Hemen arabaya.
Kız benim!
Abi gelen var.
Telefon.
Aldık abi.
Hadi yürü.
Ulan Boran! Ulan Boran! Yaşatır mı lan bu atmaca bizi?
Nereye gidiyoruz?
Sınıra geçiyoruz Yasemin. Kurtuldun. Benimsin.
Baba! Vallahi burada yapılacak iş mi bu?
E, bozuldu işte, ne yapalım?
Allah burada bozuldu.
Bozuldu. Bir el atın da. Yol açalım, romorku çekelim.
Senin arabanı.
Sana da römorkuna da. Haydi.
Sakın kıpırdama. Beynini dağıtırım. Hop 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 hop.
Alacan, ateşle oynuyorsun.
Yok ya. Kemal abi, kızı al.
Ne kızı lan?
Şşş, oynama lan.
Nereye?
Korkma bacım. Benden sana bir zarar gelmez. Hadi bacım hadi.
Alamazsın kızı lan benden. Sana ne lan kızdan?
Kıpırdama, kıpırdama.
Alacağım. Yerim lan. Hayır ulan kız be.
Boran sakin.
Vur ulan beni hadi. Vur ulan alacağım. Öldür ulan beni burada. Öldür ulan beni burada.
Boran sakin.
Ben ölmeden kızı alamazsın lan. Sık hadi.
Salih.
Sık işte. Sık.
Salih.
Sık hadi. Öldür ulan beni burada. Bir lan. Hadi sık. Alacaksın. Sık hadi. Hadi öldür ulan sık. Alamazsın lan kız benden. Kız benim. Alamazsın lan kız.
Niye Yasemin'i götürdüler? Ne işi var onunla?
Ulan Kosovalı. Atmacadan canımızı kurtarmışız. Senin düşündüğün şeye bak.
Telefon aldı o. Anlaşmaya uyduk.
Lan Zümrüt yok ortada, Zümrüt! Ne anlaşması?
Yoksa yok. O kızı orada bırakmam.
Aha.
O kız benim. Gidip alacağım.
Dur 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 dur. Şu zar.
الحزمة منها.
Kim yaktı burayı?
Atmaca.
Geliyorum Yasemin. Kurtaracağım seni. Kurtaracağım. Korkma sen. Sen benimsin. Hı?
Hepsi o alacan yüzünden. Daha ilk gece telefonu teslim alsak sınırda bitecekti bu iş. Surmuş çıktı her şeyi bitti.
Tamam, sınırda işler karıştı. Ama biz taş maş görmedik komutanım.
Ya taş maş görmedik de Atmaca buna inanır mı? Yutar mı oğlum bunu Atmaca? Başka çaresi yok. Zümrüt'ü bulana kadar Antakya'dayız.
İyi ya. Yasemin de burada. Antakya'da.
Başlatma şimdi Yasemin'den. Ulan alacağım. Bak düşündükçe kızı Cabbar'dan o aldı sanki. Bir haber çıktı mı?
Cabbar'dan mı?
Ha?
Yok komutanım.
Ne oldu? Tezgahı ikisi çevirdi. Kızıla Alacan. Senin gelin bize kazık attı. Biz de bunun hesabını soracağız.
Abi. Abi.
Bırak beni!
Abi gözünü seveyim abi.
Ulan bırak dedim sana lan!
Abi ortalık yangın yeri, gözünü seveyim dur. Şimdi olmaz abi, yaşatmazlar. Vallahi yaşatmazlar.
Geç, geç!
Abi buralarda dolanırken yakaladım.
Senin ne işin var lan burada? Ha?
Abi dur abi.
Çıktın ulan sen!
Dur. Alalım konuştururuz. Adamlar geliyor abi. Hey, çekiliyoruz hadi. Hadi hadi hadi. Kasım al bunu ha. Al bunu. Al. Hey. Hey zıpla zıpla zıpla. Hadi lan. Hadi abi.
Siz gidin.
Olur mu abi öyle şey hadi.
Gidin dedim.
Abi ben seni bırakır mıyım abi burada?
Ulan! Gidin dedim size!
Yürü yürü.
Girip ne yapacaktınız lan? Ha?
Zümrüt. Zümrüt'ü alacaktım. Kimseyi sağ bırakmayacaktık.
Sen kimden emir aldın ulan?
Abi sakin. Kasım al götür bunu. Elinde kalacak abi.
Kimseyi sağ bırakmayacak. Rüya o evin içinde. O evde benim kızım var. Rüyam o evde benim. Bunun başından ayrılmayın. Öbür bulun getirin bana.
Abi nereye? Onun tekerini patlattık da arızası da var. Buna bin istersen.